Videonun 3. serisine başladığımızda Tekfen Holding'den sonra Enka İnşaat, faaliyet alanları mühendislik, elektrik üretim, gayrimenkul, ticaret, pazarlama, Entaş, Ayrenka, Enka Sistem gibi Rusya'da çok ciddi gayrimenkulleri bulunan, ülkemizin elektriğini tek başına %10 üreten bir dünya devi. Enka İnşaat. Enka son 10 senede bazı yıllarda 3, bazı yıllarda 2 olmak üzere temettü, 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 bedelsiz temettü gibi hesaplamak neredeyse imkansız gibi. 2014 yılında 1000 lot olan bir kişinin bugün elinde 1874 lot var. Bu son 10 senede, son 20 senede, 25 sene gittiğiniz zaman hesap makinesi temettüsünü hesaplayamıyor. Aynı Gentaş gibi Enka İnşaat'ta yatırımcısını hiçbir şekilde üzmemiş. Rusya'da Rusya Savaşı'ndan da etkilendi. Ukrayna-Rusya Savaşı'ndan, savaşın ardından bakalım neler yapacak Enka İnşaat. Savaş biterse eğer. Sabancı Holding'in değerlerinden Bridgestone. 30 yılda 1.55 milyar dolar yatırım yaptı. 3000'den fazla çalışanı var. Her 2 saniyede bir lastik üretiyor. Ülkemizde 2 tane tesisi var. Arvento'yu satın aldılar. Eşarj bölümüne girdiler. Bridgestone TOGG'un da tekerini üreteceğim diyor. Bakalım neler yapacak Bridgestone. 6000'den fazla satış noktası var. 84-88 ülkeyle çalışıyor. Pazarı büyük, geniş. Anadolu Isuzu Ford, Türk Traktör, Otokar, Mercedes gibi görünüyor. Son 10 senede sadece 3 kere temettü vermemiş. Bu sene çok ciddi oranda temettü miktarını arttırdı. 3 lira 24 kuruş gibi. Bakalım Çimsa gibi bir bedelsiz haberi de Bridgestone'dan gelecek mi? Yoksa temettü de biraz daha artık mı bedelsiz verecek? Takip edeceğiz. 2050 net sıfır, 2025-2030'da da su tüketimini azaltma gibi projeleri var. Önemli bir şirket Bridgestone. Sabancı Holding'in değerlerinden diğer şirketi Kordsa, güvenli, güçlü ve sürdürülebilir yapılar üzerine çalışıyor. Endüstriyel zeminler, tünel kaplamaları, ray altı betonları, liman yapıları, beton yollar, su yapıları gibi. Lastik güçlendirme, Kordsa bezi üreticisi, kaplama ve saha betonları, prefabrik betonlarda çalışıyorlar. Kuzey Amerika, Güney Amerika'da kompozit güçlendirme, lastik güçlendirme, inşaat güçlendirme, Ar-Ge merkezi şeklinde Kordsa.
Bakalım Kordsa neler yapabilir? Takip edilecek Kordsa. Dünyada uçan uçakların çoğunun lastiğinin Kordsa bezini üretiyoruz diyorlar. 4 kıtada 13 üretim tesisi var. 2 tane Ar-Ge merkezi var. 921 patent başvurusu var. 509 patent almışlar. Yaşamı güçlendiriyoruz diyor yatırımcı sunumunda göründüğü üzere. Son 10 senede sadece 2 kere temettü vermemiş. 8 kere temettü vermiş. Önemli bir şirket. Uygulama alanları da görülüyor anlattığımız. Lütfen yatırımcı sunumunu yatırımcılar incelesinler. Faaliyet raporunu okusunlar. Sabancı Holding birçok şirketini anlattık. Halka açmadığı şirketler de var. Halka açıp nerelere getirdiği Sasa gibi, Jantsa gibi, Yunsa gibi şirketleri de içinde barındırmış. 1920'den 2020'ye kadar bir oranda neler yaptığı, yol haritasında belli olan çok önemli bir şirket Sabancı Holding. Milyon dolar, milyar dolar, milyar dolar yatırım yapıyor. %40 Enerjisa'nın iştiraki, %40 Akçansa, %55 Çimsa, %44 Brisa, %71 Kordsa, %50 Teknosa gibi. Bir tane Enerjisa'yı halka açtı, bir tanesini açmadı. Akbank'ın da sahibi. Sanayi sektöründe Temsa'yı halka açmadı. Bakalım neler yapar Sabancı Holding, izlenip görülecek. Sabancı'da işler iyi gidiyor. Türkiye'nin ilk yeşil hidrojen üretimi, Amerika'da güneş enerji yatırımları, Amerika'da startup yatırımları başlattılar. Türkiye'nin ilk elektrikli otobüsü, enerji depolama için batarya paketleri gibi yatırımları var. E-şarj istasyonu var. 1000 tane. 2023 yılında devam ediyor e-şarj yatırımları. İtalya'da Mikrotex'i satın aldılar. Amerika'da kompozitte sektör çeşitlendirmesine gidiyorlar. Münih'te Ar-Ge merkezi kurdu Kordsa. Arvento'yu satın aldılar. Sabancı Holding devam ediyor. Birçok şey devam ediyor Sabancı Holding'de. 5 milyar dolar 2027 sonuna kadar yatırımı var. Bu tüketiminin azaltımı gibi aynı şekilde Amerika Teksas'ta yatırımları devam ediyor. Yenilenebilir enerji üzerine.
Son 10 senede kesintisiz temettü vermiş, hiç bedelsiz vermemiş. Bu sene temettü miktarını biraz daha arttırdı 2023 yılında. 2024 yılında daha da arttırıp bir bedelsiz haberi verebilir mi? Takip edilecek. Bu sene Sabancı Holding Exsa birleşimini de duyurdular. Bitmek bilmeyen bir hisse geri alım programı var. Lotlarını hala topluyor. Bakalım Sabancı Holding ileride daha da neler yapacak, izleyip göreceğiz. Doğan Holding Galata Wind'de halka açtılar. İçinde Ditaş, rot üretiminde sektöründe, Sesa Ambalaj, Karel, elektronik kart sisteminde önemli şirketler barındırıyor. Elinden çıkardığı şirketler de var. Gayrimenkul yatırımları var. Finans yatırımları var. Doğan Grubu Holding, Suzuki'nin distribütörlüğünü aldılar. Trump Tower ve Milta Marina gibi elinde gayrimenkulleri var. Sesi Ambalaj var. Savunma sanayide Karel hem kart sistemi, elektronik kart üretim sistemi yapıyor. Bakalım neler yapacak. Doğan Grubu Holding, Ditaş var ellerinde. Türkiye'nin lider rot üreticisi. Yenilenebilir enerjiye girdiler. 2025 kapasite taahhütü var Galata Wind'le. Sanayi, finans, otomotiv gibi birçok sektördeler. Geçen yıl Milpa ve Çelha'yı sattılar, çelik halatı. Bu sene Aytemiz hisselerini sattılar. Ama 2021 ve 2022 yılında bünyesine kattığı sektörler var. Doğan Holding'de de işler iyiye gidiyor bakalım. İlerleyen yıllarda daha da neler yapar. Gezegene yatırım, geleceğe yatırım diyor. 2025 yılında iki tane şirketi halka arz etmeyi düşünüyor. Ciddi oranda kasasında dövizi var. Son 5 sene ciddi temettü vermiş. Temettü verimliliği artıyor. İlk 5 sene, son 10 sene baktığımızda ilk 5 sene temettü vermemiş. Hiç bedelsiz vermemiş son 10 senede. Bakalım Doğan Grubu Holding sermaye artışına da gidecek mi? Takip edilecek Doğan Grubu Holding. Turkcell son 10 senede sadece 2 kere temettü vermemiş. 8 sene boyunca temettü vermiş. Hiç bedelsiz vermemiş. TOGA'da yatırımları var. TOGG'da da hisseleri var. Bakalım neler yapacak? Turkcell'de takip edilecek önemli şirketlerden.